Devran, Devran biz nereye geldik?
Parka.
Devran biz parka geldik. Elinde dondurma var ama Devran ve Onur parkta oynamıyor. Çünkü parkı hep streçlemişler değil mi Devran?
Evet.
Neden peki?
Çünkü korona, çünkü hastalık var.
Çünkü hastalık var, koronavirüs var değil mi?
Evet.
Bak burada kaydıraklar var. Onları hep streçlemişler Devran. Hiçbir yerde oynayamayacaksınız bu parkta değil mi?
Sadece koşabileceğiz.
Evet, sadece koşabilirsiniz. Onur, gel buraya. Hadi gel dondurmanı al bakalım. Al anneciğim dondurmanı. Parkta oynayamıyorsun. Her yer streçli, tamam mı? Yanımda kal, çok uzaklara koşma, tamam mı Onur? Afiyet olsun, güzel mi dondurman? <laughs> Onur yavaş koş, düşeceksin Onur. Onur çok hızlı koşuyorsun, bak başın dönecek.
Ben bisikletini de dizeceğim biraz.
Tamam gez bakalım ama dondurmayla nasıl olacak? Gidebilecek misin öyle? Devran bisikletini de getirdi. Çok iyisin. Dikkatli ol ama dondurmanı düşürme, tamam mı? Onur neredesin? Neredesin? Burada mısın? Ne yapıyorsun? Bak oynayamıyorsun orada, streçli hep oralar, tamam mı? Çıkma sakın oralara. Onur kaydırağa binemiyor. Kaydırağın altında kaldı burada. Onur elleme onu, tamam mı oğlum? Hadi gez birazcık. Koş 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 koş. Dikkatli koş ama sakın düşersin. Devran sen bisikletinden indin mi? Pandemiden dolayı her yeri kapatmışlar çocuklar oynamasın diye. Yoksa hasta olabilirler çünkü. Devran dondurma bıyıkların olmuş biliyor musun? Beyaz beyaz. Dondurma bıyıkların var. Çok yakışmış sana.
Baba.
Devran senin burnuna ne oldu?
Parkta işte.
Parkta düştün mü? Terlikte mi düştün?
Evet.
Evet. Bakabilir miyim bir burnuna?
Babam bana pansuman yapıyor.
Evet, baban sana pansuman yapıyor ve burnun tez zamanda iyileşecek. Hadi başarırsın. Az kaldı. Bir, iki, üç. Sonuncusu evet. Onur hadi sen de yap. Bakalım Onur da başarabilecek mi? Öyle. Evet bin. Aa, sen tek ayak geliyorsun. Çok iyi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.